Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Beklenen oldu, Rusya Baltık bölgesinden Karadeniz'e geri dönmek için harekete geçti. NATO'nun Ukrayna'ya yoğun desteğinden sonra Rus donanması Kaliningrad bölgesinden donanma gemileri Minsk, Korolev ve Koykiv sınıfı korvet ve çıkarma gemilerini Karadeniz'e yolluyor. Baltık filosuna ait amfibi görev grubunun konumunu görmektesiniz. Yine Bulgaristan basınındaki habere göre Ruslar Kırım için tarihte Türklerle 3 kez savaştı. Kolay kolay Ukrayna'yı burayı teslim etmezler şeklinde bir haber yapılmış. Bir diğer haberimiz Isparta'da bulunan Terörle Mücadele Eğitim ve Tatbikat Merkezi Komutanlığı'nda komando temel eğitimlerine katılacak olan Somali 7. Piyade Taburu için Somali'de uğurlama töreni düzenlendi. Neredeyse her hafta Somali'den ülkemize kardeşlerimiz eğitim için geliyor. Bir diğer haberimiz Hindistan'ın Atina Büyükelçisi Greek Times'a Yunan Bağımsızlık Savaşı'nın 200. yılında Yunanistan ve Hindistan'ın dünyada barış ve istikrar için küresel bir vizyon paylaştığını ve çatışmalara barışçıl çözüm aradıklarını söyledi. Gel de gülme diyoruz. Bir diğer haberimiz İsrail basını Haaretz ülkemizle ilgili haddini aşan bir analiz yapmış. Haberin giriş paragrafında Türkiye'nin ABD dostu müttefiklere ihtiyacı var ve İsrail'in İran'a karşı sağlam bir bölgesel cephe ihtiyacı var. Muhtaç bir Erdoğan'a mütevazi bir bedel ödetmek İsrail'e önemli bir stratejik avantaj sağlayabilir şeklinde Cumhurbaşkanımıza yönelik skandal bir cümle kurmuş. Yine haberin devamında Orta Doğu 3 güç eksenine ayrılıyor. Türkiye, İran, İsrail ve Arap ortakları İsrail'in İran'a karşı saflarını kaybetmemesi için Türkiye bir fırsat ama bunu doğru yapabilmek için Türkiye'ye ihtiyacımız olduğu gibi pek çok nedenden ötürü Türkiye-İsrail uzlaşması için zaman gelmiş gözüküyor. Birincisi, Türkiye ve İran düşman olsa da Kafkasya, Irak ve Suriye'de ortaya çıkan politika tutarsızlıkları ikili ilişkileri önemli ölçüde soğutmuştur. Son bir cümle daha okuyalım. İsrail Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi topraklarında Hamas militanlarına verdiği desteği kırmızı çizgi olarak görüyor gibi gibi gidiyor. Bu arada kendi toprağı dediği de Filistin toprağı. Her neyse, zaten İsrail'i ciddiye almadığımız için geçiyoruz. Bir diğer haberimiz Fransız polisinden PKK'ya operasyon düzenlendi. Paris ve Marsilya'da ev, dernek ve iş yerlerine düzenlenen baskınlarda çok sayıda PKK militanının gözaltına alındığı belirtiliyor. Hayırdır diyoruz. Fransa'da bilindiği gibi normalde bunlara destek verirler. Bir diğer haberimiz Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ülkede satılan akıllı televizyon, telefon ve bilgisayar gibi elektronik cihazların Rus yazılımlar yüklü olmadan satılması durumunda şirket ve kişilere para cezası verilmesine ilişkin yasayı onaylamış oldu.
Çin'in gelecek yıllarda oluşturacağı amfibi savaş gemilerinin konseptini görmektesiniz. Type 071 8 tane envanterde var. Daha sonra bu rakam 14'e çıkacak. Type 075, bunlardan 3 tanesinin üretimi bitti ve böylelikle gemi sayısı toplam 8 olmuş oldu. Type 076, bundan da yaklaşık olarak 10 tane üretilecek, tam sayı açıklanmamış. Yine bir diğer haberimizde bir OSINT çalışmasını görmektesiniz. Geçen gün sizlere İtalyanların ülkemizi izlediğini aktarmıştık. 19 sayfa boyunca ülkemizin Akdeniz'deki uçuşlarını haber yapmışlardı. Benzer şekilde Rus hesaplarda Türkiye'nin Libya'daki gemilerini incelemeye başlamış. Burada Kums Limanı'ndaki bir gemimizin fotoğrafını paylaşmışlar. Uydudan görmektesiniz. Paylaşan hesabın ismi de Putin Virüstür şeklinde ilginç bir hesap. Bir diğer haberimiz 3 adet Çin Halk Kurtuluş Ordusu yani PLA uçağı Y-8 ve 2 tane J-10 Tayvan hava sahasına girdi. Tayvan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamayı görmektesiniz. Uçakların radar kaydı da paylaşılmış. Tayvan derken şundan da bahsedelim. Channel News Asya'daki habere göre Tayvan Savunma Bakanı Chiu, Taipei'de parlamentoda yaptığı konuşmada ülkesi için uzun menzilli silah geliştirmeyi öncelik olarak duyurduğunu açıkladı. Ulusal Bilim ve Teknoloji Enstitüsü'nün uzun süredir bu tür silahlar üzerinde araştırmasının sürdüğünü belirten yetkili, uzun menzilli bir füzenin seri üretime başladıklarını, ayrıca 3 modelinde geliştirilme aşamasında olduğunu söyledi. Çin tehdidine karşı Güney Çin Denizi'nde ve Itu Aba Adası'ndaki askeri varlıklarını arttırdığını duyurmuştu. Çin-Tayvan anlaşmazlığı aslında Çin'de 2. Dünya Savaşı'nın ardından çıkan iç savaşta Mao Zedong önderliğinde Çin Komünist Partisi'nin 1949'da iktidarı ele geçirmesi ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunu ilan etmesi üzerine Chiang Kai-shek liderliğindeki Çin Milliyetçi Partisi üyelerinin Tayvan'a yerleşip 1912'de kurulan Çin Cumhuriyeti iktidarının adada devam ettiğini ileri sürerek bağımsızlığını ilan etmesine dayanıyor. Bu girişim Çin tarafından kabul edilmese de Tayvan temsilcileri 1971'e kadar Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Çin'i temsil etmişti. Bunu da belirtelim. 1950'ler ve 1960'lar çok sayıda ülkenin diplomatik ilişki tercihini Çin Cumhuriyeti'nden Çin Halk Cumhuriyeti'ne çevirmesinin ardından 1971'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapılan oylamada Pekin hükümetinin Çin'in tek meşru temsilcisi kabul edilmesiyle Tayvan'ın uluslararası örgütlerdeki konumu belirsiz hale geldi. Pekin yönetimi tek Çin ilkesini benimseyerek Çin'i uluslararası toplumda sadece kendilerinin temsil ettiğini savunuyor ve Tayvan'ın dünya ülkeleriyle müstakil diplomatik ilişki kurmasına, Birleşmiş Milletler'de ve diğer uluslararası kuruluşlarda temsil edilmesine karşı çıkıyor. Bir diğer haberimiz İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani hayata geçirdikleri yeni boru hattı sayesinde Basra Körfezi'nden yaptıkları petrol ihracatının büyük bir bölümünü bundan sonra Umman Denizi üzerinden gerçekleştireceklerini açıkladı. Yapımı tamamlanan çeşitli projelerin açılış törenine video konferans yöntemiyle katılan İran Cumhurbaşkanı Ruhani, petrol ihracatına ilişkin açıklamalarda bulundu. İran tarihinde ilk defa böyle büyük bir projenin hayata geçirildiğini, bu seneden sonra İran'ın petrol ihracatı Basra Körfezi ve Umman Denizi'nden yapılacak. Milli güvenlik, strateji ve siyasetten anlayanlar bu projenin ne kadar önemli olduğunu biliyor şeklinde açıklamalarda bulundu. Bir diğer haberimiz Japonya Başbakanı Suga Yoshida, Kuzey Kore'nin Japon denizine iki balistik füze fırlattığını, söz konusu füzelerin Japonya karasuları ve münhasır ekonomik bölgesi dışına düştüğünü açıkladı. Ulusal Güvenlik Konseyi'nde düzenlediği acil basın toplantısı sonrasında konuşan Suga Yoshida, Kuzey Kore'nin yerel saatte saat 7.04 ile 7.23'te fırlattığı iki ayrı balistik füzenin Japonya'ya yakın bir bölgeye düştüğünü açıkladı. NCS toplantısında hükümetin hamlesini ele aldıklarını kaydeden Suga, konuya ilişkin Savunma Bakanlığı'nın detaylı bir araştırma yaptığını da belirtti. Bu hareket Japonya'nın ve çevreleyen bölgelerin barış ve güvenliğini tehdit ediyor. Füze fırlatımı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararını ihlal ediyor, şiddetle kınıyor ve protesto ediyoruz açıklamasında bulundu. Kyodo Ajansı'nın hükümet kaynaklarına dayandırdığı haberine göre füzelerin ilki 420 kilometre ve ikincisi 430 kilometre seyir aldı. Herhangi bir uçak ya da gemiye hasar vermedi. Dışişleri Bakanlığı yetkilisinin verdiği bilgiye göre Japonya hükümeti Pekin Büyükelçiliği kanalıyla Kuzey Kore'ye protesto notası çekti. Güney Kore Genelkurmay Başkanlığı ise Kuzey Kore'nin doğusundaki Güney Hamgyong bölgesinden Japon denizine iki füze fırlatıldığını doğruladı ve böylelikle biz de haberlerimizin sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.